Kıymetli hemşehrilerim, Sivas Belediyesi olarak sizlere vermiş olduğumuz bir sözü daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşamaktayız. 2025 aile yılında Gül Kart Çeyiz projemizi Sivas Belediyesi olarak başlatıyoruz. Bu projemiz ile birlikte yeni evlenen çiftlerimiz belediyemiz internet sayfasına giriş yaparak Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüzün ilgili bölümünden başvurularını yapabilecekler. Başvuru sonrasında değerlendirmeye hak kazanan çiftlerimizden damadımıza 10.000 TL, gelin hanıma 10.000 TL olmak üzere toplam 20.000 TL destek sağlamış olacağız. Aslında bu çalışma Osmanlı Devleti döneminde yapılan Çeyiz Vakfı çalışmasına da bir atıf olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben bu projemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni evlenecek çiftlerimize mutluluklar diliyorum.